Ne? Ha, şurada bir tane daha var.
Aşkım bu eski tarzı olduğu için her tarafından vidalamışlar. Hani ona göre yapıyoruz ya.
Aynen. Bunu da çıkardık. Bunu da çıkardık.
Çek, güç denemesi yap görelim. Evet, yerinden oynamaya başladım.
Şurayı bir kurulasaydık.
Yok hayatım.
Şimdi ne o? Ha. Şunu dengeleyip şunu takayım.
Takıp, evet onu gönyeleyip video şey yapalım.
Sen şimdi gel.
Montaj. Tutayım. Suyunu tutayım.
Önce bir tutturalım.
Evet, hafiften
Nerede kalmış? Dur bakayım.
arada.
Göremiyorum ki.
Çünkü beyaza tam denk geldiği için.
Ha, biraz.
Evet, şimdi tam belli oldu. Bugün duşakabin montajındayız. Duşakabin montajı itina ve özenle yapılır. Bu üçüncü duşakabin montajımız. Dördüncüsü sırada. Yerler pis, bayağı bir sildik ama daha önce burada başka bir duşakabin vardı. Ve duş teknesi olduğu için o şekilde. Evet, biliyorsunuz daha önce bir ev bakma sürecimiz vardı. Arkadaşımız annesine ev alacaklardı. Bana söylediler. Karasu'da üç artı bir istediklerini ve uygun evleri bulduk, gösterdik. Tabii ki onların beğenmeleri çok önemliydi. Ee, biz sadece hangi emlakçılarda var biz soralım dedik. Evlerin e, bana gönderdikleri resimler, kendi buldukları e, çok çok eskiydi. Yani alırdınız, son sahibi olurdunuz, öyle diyeyim. E, girişte sol tarafta bu şekilde büyük bir e, oda var.
E, ve e, dubleks olduğu için merdiven boşluğunun altını bu şekilde vestiyer yapmışlar. Altta ayakkabı koymaya yerler var. Artı e, bu tarafta iki tane kapaklı dolap var. Şöyle hatta içlerine de e, ardiye olarak e, çok güzel düşünülmüş e, bir yer. E, burası banyo. E, duşakabini yoktu. Duşakabin alındı. E, biz de buranın duşakabin montajını yaptık bugün. Ee, karşı sağ tarafta çamaşır makinesi koymak için yer var ve bence e, kapının tam arka kısmına şu aradaki mesafe gayet de güzel bir dolap olur. Gayet şık, güzel olur. Banyo, duşakabini bu şekilde. Yerde daha önce küçük bir e, duşakabin vardı. Tabii ki temizlik yapılması gerekiyor. Salon, e, çift petek, Fransız balkon var. E, bu tarafta mutfak dolabı gördüğünüz gibi e, bu şekilde buzdolabı koyulmak için bir yer yapılmış. Karşı köşedeki dolap da açılıyor. Bu şekilde altlar. E, binanın dışı yeşil olduğu için balkon e, yeşil yerlerde aynı şekilde. E, şömine hiç kullanılmamış. E, yer fayanslarının değişmesi veya boyanması gerekiyor. E, Ayrıyetten e, camlar fazla olduğu için çok aydınlık, ferah. E, bildiğiniz gibi burası Karasu Devlet Hastanesi'nin tam karşısında yeni yapılan hastanenin. Buradan merdivenle üst kata çıkılıyor. E, girişe küçük çocukları olan, bebekleri olanlar için de bu şekilde bir kapı yapılmış. Ben bu kapıyı çok çok beğendim özellikle. Yine sağ tarafta bir oda var. Yerler özellikle laminant ve avize de çok şık, güzel. Koridorun karşısında tekrar bir oda var.
Burası da çok ferah ve e, duvarda aplikler büyük. Burada da bir balkon var ama e, üst ve e, balkon pimapenle kapatılmış. İster kışın ardiye olarak kullanın, isterseniz e, yazın balkon olarak kullanın. Tabii ki buraların bir boyanması, elden geçmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi Karasu Devlet Hastanesi tam karşıda. Ee, şöyle ileride Şok Market, reklam yapmayalım ama bu binanın da altında kafe var. Ay, bir yakışıklı gördüm ben. Sesimi duydu, bakınıyor. Hemen sağ tarafında yine bir zincir market var. Gördüğünüz gibi. Şşt, şşt, yakışıklı. Görüşürüz. İyi günler de. Aa, dilim sürçtü benim, inanmıyorum ya. İyi günler ne ya. İyi günlerde sağlıklı, sıhhatli bir şekilde otursunlar. Ee, burası konu ve mevki olarak e, Karasu'nun e, şöyle söyleyeyim, denize en e, yakın bölgelerinden bir tanesi. Hemen e, iki bina diğer tarafında e, Karasu Kocaeli yolu var. Burası yolun alt tarafında. Bu kısımda e, evleri olanlar e, yüzde doksan doksan beşi yazlık bölge olarak kullanılıyor. Daha önce de doğalgaz yoktu bu kısımlarda ama daha sonra geldiği için e, yaz kış kalanlar var. Artık taşınıp yaz kış kalanlardan bir tanesi de biziz. Burası ciddi anlamda lokasyon olarak çok çok güzel. Gördüğünüz gibi hastane karşıda. Ee, şu karşı binaların dört beş bina aşağı tarafta e, deniz var. Ee, sağdan şöyle gördüğünüz gibi ileriden ana yola bağlantı yolu var. Yine e, binanın, bu binanın altında da kafeler var. Bu civarda kafe, eczane, o tarz şeyler çok var. Ee, sol tarafta ileride e, adliye var. Ondan önce üniversite var. E, konum ve mevki olarak gerçekten e, çok çok iyi bir lokasyonda. E, özellikle yazın denizi e, yazlık olarak kullanmak isteyenler, denize aman yakın olsun mesafesi diyenler çok çok iyi bir şekilde.
Ee, burasını almaları nedeni daha doğrusu şöyle, üç tane çocuklar olduğu için üç artı bir istediler. Tabii ki çocuklar büyük evde oldukları için yazın hepsi bir arada gelip kalsınlar diye. Dediğim gibi tekrardan iyi günlerde sağlıklı, sıhhatli bir şekilde kullansınlar. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Ev almayı düşünenler ciddi anlamda. Aman biz bir hafta sonu gidelim, gezelim, dolaşalım. Ya evde bakıyoruz işte bir bakarız öyle diyen kimse ve kimse benimle iletişime geçmesin. Ama ciddi alıcı olanlar ciddi ciddi ah ben almayı düşünüyorum, bana yardımcı olur musun diyen kişiler benimle irtibata geçebilirler.